Arkadaşlar, bu dersimizde yüklemden bahsedeceğiz. Cümlede yargı bildiren unsura yüklem denir. Yüklem bulunurken herhangi bir soru sorulmaz. Çekimli durumda bulunan sözcüklerden anlaşılır. Yüklem iki şekilde oluşur. Fiiller, kip eki, isim soylu sözcükler ise ek eylem alarak yüklem olur. Yani yargı bildirir. Aslında biz yüklem bulurken kip eki veya ek eylem almış sözcüğü ararız. Sözcükler görev bakımından iki ana gruba ayrılır. Fiiller ve isim soylu sözcükler. Yüklem iki şekilde oluşur demiştik. Fiiller yargı bildirmek yani yüklem olmak için kip eki alır. Bir okul açan bir hapishane kapatır. Kapatır yüklem. Çarpık bir buruna değil sakat ve sahte bir ruha gülelim. Gülelim yüklem. Sizi yıpratan insanlardan sessizce uzaklaşın. Uzaklaşın yüklem. Kapatmak, gülmek, uzaklaşmak fiildir. Kapatmak geniş zaman, gülmek istek kipi, uzaklaşmak ise emir kipini alarak yargı bildirdi. Yani yüklem oldu. İsim soylu sözcükler ise yani fiiller dışındaki sözcükler ek eylem alarak yargı bildirir ve yüklem olur. Kişi pir olsa da anaya muhtaçmış. Binatlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Dürüst bir insan her zaman çocuktur. Senle ben bir elmanın iki yarısıyız. İstediğinizi yapmakta özgürsünüz. Muhtaçmış, şendik, çocuktur, yarısıyız ve özgürsünüz. Yüklemler: muhtaç, şen, çocuk, yarı, özgür sözcükleri makmek almaz. Yani isim soylu sözcüklerdir. Ve ek eylem alarak yüklem oldu, yargı bildirdi. Arkadaşlar unutmuyoruz. Yüklem fiilse yüklemde kip eki vardır. Yüklem isimse yüklemde her zaman ek eylem vardır. Muhtaçmış derken ek eylemin öğrenilen geçmiş zaman çekimi, şendik derken ek eylemin geçmiş zaman çekimi, çocuktur, yarısıyız, özgürsünüz derken ise ek eylemin geniş zamanıdır. Birinci soruda yüklemleri bulursak, akacak kan damarda durmaz, alışmış kudurmuştan beterdir, armut dalının dibine düşer, su akarken testiyi doldurmalı, bugün işini yarına bırakma. Durmak, düşmek, doldurmak, bırakmak fiildir, kip eki alarak yargı bildirmiş ve yüklem olmuştur.
Beter ise betermek olmaz. İsim soylu bir sözcüktür. İsim soylu sözcükler ise ek eylem alarak yüklem olur. Buradaki sözcüğümüz isim soylu bir sözcüktür. Diğerleri fiil. İkinci soruda şimdi tarlalarda güneş vardır. Bir gül mahzun durur bahçede. Nice yıldız kaynaşır gökyüzünde. Çimenler sökün etti kara topraktan. Sonra sen geldin dünya güzelim. Durmak, kaynaşmak, etmek, gelmek fiildir. Fiillerimiz kip eki aldı, yargı bildirdi, yüklem oldu. Adana'da ise yokun zıttı olan var, İsim soylu bir sözcüktür. İsim soylu sözcükler ise ek eylem alarak yüklem olur. Notlarımız var. Birinci not, yardımcı fiille kurulan bileşik fiiller cümle öğeleri bulunurken bölünmez. Türkçe'de etmek, olmak, eylemek, kılmak ve buyurmak yardımcı fiillerdir. Bu yardımcı fiiller bir isimle birlikte bileşik fiil oluştururlar ve cümle öğeleri bulunurken bu bileşik fiiller bölünmez. Herkes evin önünü süpürürse sokaklar temiz olur. Temiz isim, temiz olmak yardımcı fiil, temiz olmak bir bileşik fiildir. Yüklemimiz temiz olmak. İyiliğinize inanmasını istiyorsanız ondan hiç söz etmeyin. Söz isim, etmek yardımcı fiil, söz etmeyin bir bileşik fiildir. Yüklemimiz söz etmeyin. Yangında tarihi köşk yok oldu. Yok olmak bir birleşik fiildir. Bölünemez. Asil insan idare eder. Aciz insan şikayet eder. İdare etmek, şikayet etmek bileşik fiillerdir. Bölünemezler. Yüklemlerimiz idare eder ve şikayet eder. İkinci notumuz deyimler anlamca kaynaşmış bileşik fiillerdir. Yine bölünemez. Bugün yarına dünle beslenerek yol alır. Yüklemimiz alır değildir arkadaşlar. Yol almak bir deyimdir. Bölünemez. Kusur arayan göz güzelliğe hasret kalır. Yüklemimiz kalır değil. Hasret kalmak bir deyimdir. Bölünemez. Bütün öğrenciler öğretmenin anlattıklarına kulak kesilmişti. Yüklem kesilmişti değil, kulak kesilmek bir bileşik fiildir, deyimdir, bölünemez. Karar vermeden önce inceleyip sık dokurum. Yüklemimiz dokurum değildir tabii ki. İnceleyip sık dokumak bir deyim, yani birleşik fiildir, bölünemez.
Birinci soruya baktığımızda cümleler bulunurken en önemli iş, en zor iş yüklemi doğru bulmaktır. Yüklemimiz göstermiştir değil tabii ki. Yol göstermiştir. Yol göstermek bir deyimdir. Yani bileşik fiildir. Bölünemez. Yol gösteren ne? Anneannemin öğütleri. Kime yol göstermiştir bana? Ne zaman yol göstermiştir? Yaşamım boyunca. Doğru cevabımız Adana. İkinci soruda yine yüklemimiz tabii ki ediyor değil, ziyaret ediyor. Ziyaret etmek bir bileşik fiildir, bölünemez. Ziyaret eden kim? Binlerce insan. Ne zaman ziyaret ediyor? Her yıl. Neyi ziyaret ediyor? Sade ama görkemli Topkapı Sarayı'nı. Doğru cevabımız Bursa. Üçüncü notumuz. Arkadaşlar yüklemi bulduk. Yüklem isimse orada bir isim tamlaması veya sıfat tamlaması olabilir. İsim tamlaması ve sıfat tamlaması grupları bölünmez. Korkacağımız tek şey korkunun kendisidir. Ek eylem almış sözcüğümüz kendisidir. Yüklemimiz isim soylu bir sözcük. İsim soylu sözcükse hemen bakıyoruz. Bir isim tamlaması veya sıfat tamlaması var mıdır diye. Korkunun kendisi belirtili bir isim tamlamasıdır ve tamlama grupları bölünmez. Yüklem korkunun kendisidir. Dünyanın en büyük cezaevi cahil insanın kafasının içidir. Burada ek eylem almış sözcüğümüz içidir. Yüklemimiz isim soylu bir sözcük. İsim soylu sözcükse isim tamlaması veya sıfat tamlaması olabilir. Hemen bakıyoruz. Cahil insanın kafasının içi bir zincirleme isim tamlamasıdır ve isim tamlamaları bölünemez. Yüklemimiz cahil insanın kafasının içidir. Dua insanın en büyük gücüdür. Ek eylem alan sözcüğümüz gücüdür. Yüklemimiz isim soylu bir sözcük. Burada bir tamlama grubu olabilir. İnsanın en büyük gücü bir belirtili isim tamlamasıdır. Tamlanan sıfat almış ve isim tamlamaları bölünmezdi. Yüklemimiz insanın en büyük gücüdür. Gençlik çok dayanmayan bir kumaştır. Ek eylem almış sözcüğümüz kumaştır. İsim soylu bir sözcük. Burada bir tamlama grubu olabilir. Nasıl kumaş? Çok dayanmayan bir kumaş. Çok dayanmayan bir kumaş isminin sıfatıdır. Burada bir sıfat tamlaması vardır ve sıfat tamlamaları bölünmez. Gerçek bir arkadaş iki gövde yaşayan bir ruhtur. Ek eylem alan sözcüğümüz ruhtur. İsim soylu bir sözcük. Hemen bakıyorum tamlama var mı diye. Nasıl ruh? İki gövdede yaşayan bir ruh. İki gövdede yaşayan ve bir ruh isminin sıfatlarıdır. Sıfat tamlamaları bölünmez. Yüklemimiz iki gövdede yaşayan bir ruhtur.
Toprak harıl harıl çalışan bir kimyacıdır. Ek eylem alan sözcük kimyacıdır. İsim soylu bir sözcük. Burada bir tamlama grubu olabilir. Nasıl kimyacı? Harıl harıl çalışan bir kimyacı. Kimyacı isminin sıfatı vardır. Harıl harıl çalışan bir kimyacıdır. Bir sıfat tamlaması grubudur. Bölünemez. Birinci soruda hangisi sadece yüklemden oluşmuştur diye sorulmuş. Bu tarz sorularda yüklem genellikle isim soylu bir sözcüktür ve tamlama grubundan oluşmaktadır. Adana'da ek eylem almış sözcüğümüz ameliyattı. Ameliyat isim soylu bir sözcük. Burada bir isim veya sıfat tamlaması grubu olabilir. Bakıyoruz. Nasıl ameliyat? Yaklaşık 5 saat süren zorlu bir ameliyat. Yüklemimiz bir sıfat tamlaması grubudur ve sıfat tamlamaları bölünemez. Hepsi birlikte yüklemdir. İkinci soruda ise ek eylem almış sözcüğümüz küçüğüydü. Yine yüklemimiz isim soylu bir sözcük. Hemen bakıyorum tamlama var mı diye. Ailenin en küçüğü bir belirtili isim tamlaması. Aynı zamanda tamlayan yani aile sıfat almış. Nasıl aile? Çiftçilikle geçimini sürdüren 7 çocuklu bir aile. Yüklemimiz tamlayanı sıfat almış bir belirtili isim tamlaması grubudur ve tamlamalar bölünemez. Hepsi birlikte yüklemi oluşturur. Dördüncü notumuz, edatlar tek başına yüklem olmaz. Kendi önceki sözcükle söz öbeği yani söz grubu oluşturur. Hayat avucundaki su gibidir. Gibidir. İsim soylu bir sözcük ek eylem aldı, yargı bildirdi. Ama gibi bir edattır. Tek başına yüklem olmaz. Kendi önceki sözcükle birlikte söz öbeği oluşturur. Su gibi. Ayrıca su sıfat almıştır. Hangi su? Avucundaki su. Bundan dolayı yüklemimiz avucundaki su gibidir. İnsanda utanma yoksa hiçbir şey dert değildir. Ek eylem almış sözcüğümüz değildir. Değil bir edattır. Tek başına yüklem olmaz. Kendi önceki sözcükle birlikte söz grubu oluşturur. Dert değildir yüklem. Beşinci notumuz. Biz yüklemi çekimli durumdaki sözcükten anlıyorduk. Fiilse kip, isimse ek eylem alıyordu. Ek eylemin geniş zaman üçüncü tekil şahıs çekimindeki direki cümlede bazen düşebilir. İlahi adalette zaman aşımı yoktur demeyiz, yok deriz. Katlanamadığım bazı düşünceler vardır demeyip var diyebiliriz. Ben neredeysem yalnızlığın başkenti orasıdır yerine orası şeklinde düşürülebilir.
Birinci soruda hangisinde ek eylemin üçüncü tekil şahıs geniş zamanı kullanılmamış, yani direki düşürülmüştür diye sorulmuş. Denizli'de bin dost az, bir düşman çok. Aslında bin dost azdır, bir düşman çoktur şeklinde burada geniş zamanı üçüncü tekil şahıs çekimi vardı ama cümlede düşürülmüştür. İkinci soruda ise Edirne'ye baktığımızda değildi, değil bir edattır. Edatlar tek başına yüklem olmaz demiştik. Kendinden önceki sözcükle birlikte söz öbeği oluşturur. Yüklemimiz anlamlı değildi, olmalıydı. Yüklem yanlış belirlenmiştir. Altıncı notumuz, cümlede kaç tane yüklem varsa o kadar yargı yani cümle var demektir. Örneğin dünyada kusursuz iki insan vardır. Biri ölmüştür, diğeri de doğmamıştır. 3 tane yüklemimiz vardır. Yani 3 tane yargı vardır. Son notumuz, yüklem genellikle sondadır ama her zaman sonda olmak zorunda değildir. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı, yüklem dinliyorum. Hepsi güzeldi, kar tipi fırtına, yüklem güzeldi. Hasretiz bir kanat sesine, yüklem hasretiz. Nerede benim çok sevdiğim dostlarım? Arkadaşlar burada ek eylem almış sözcüğümüz nerededir? Benim çok sevdiğim dostlarım nerededir? Yüklemimiz nerede? Birinci soruda düşün, büyümüşsün, gelişmişsin, yapmışlar, buluttur ve bırakmışlar yüklemdir. 6 tane yüklem var. Bundan dolayı 6 yargı vardır dizelerde. İkinci soruda ise duvara dayamak bir birleşik fiil değildir. Yüklemimiz sadece dayamak olmalıydı. Bursa'da sokak çocuklarının manevi babası bir zincirleme isim tamlamasıdır. İsim tamlaması grupları bölünemez. Denizli'de hayaller var derken burada bir tamlama veya bileşik fiil yoktur. Yüklem sadece var olmalıydı. Edirne'de ise karşı çıkmak bir deyimdir. Deyimler bölünemez. Yüklemimiz karşı çıkmak olmalıydı. Ceyhan'da ateş püskürmek bir deyimdir. Yüklem burada doğru gösterilmiştir.